Herkese merhaba arkadaşlar, ben Jack. Bugün sizlerle birlikte Batman Arkham Asylum oynuyoruz. Bölüm 8'deyiz sanırım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradan girişi bulmuştuk.
Hurry up, you fools, before I feed you to the bat himself!
Şimdi içeri girelim malikaneye. Daha demin bize çok laf ettiler orada. Sen kedi abla falan filan diye.
Yeah, I can't believe Batman just left.
Yeah, stinking coward limped off with a cake between his legs. Tried to come through and take him on. He wouldn't stand a chance.
Görelim bakalım kimin şansı yok. Ups, ups, silahlı. Silahlı var, silahlı. Ya yine çıktık bak. Zırhıma bir şey olmuyor ha. Mükemmel. Kim kaçmış lan? Hı? Birisi mi kaçmış? Ben bilmiyorum da söylerseniz kimin kaçtığını mutlu olurum. Bu arada neyi arıyorduk? Görev neydi? Doktor Young'ı bulacağız. Oo, fail. Farkında değilim neler olduğunun. Şey kaymış. Bundan sonra full screen çekeceğim diyeceğim de. Camtasia'dan dolayı da full screen çekemiyorum ya. Fuck. Şuradan herhalde. Nereden gideceğiz ki? Burada gizli bir giriş var. Şuradan. Niye çıkıyorsun Batman? Ne ittin? Tamam. Aç bakalım. O Riddler yalnız buradan değilmiş. Olsun. Riddler bulmacası bulduk.
Oh, you found that one. Sorry, it wasn't much of a challenge. I was running out of time.
Şu yukarıda mı bir şey var? Ne bileyim, buraya girdik de niye girdik? O kapı bloke edilmiş. Orada bir şey var. Bu kapı bloke edilmiş. Tamam.
Şurada bir şey var herhalde ya. Buldum. Geç oldu ama güç de oldu aslında. Her bir şey oldu. Her bir şey. Şunları biraz daha hızlı yapsa. Yani
As Gotham's veins slowly filled with pain and suffering, the effects were felt everywhere.
biliyorsun.
My father fell first, infected by some foul disease. My mother lived on, but only in a dream. I returned to the family home to care for her, where she remained in her bed for as long as her body continued to breathe.
Ama beceremedim.
Her tears kept me awake at night.
Anladım. E tabi durum kötü. Eski çağlar böyleydi. 10 tane silahsız.
Joker here with a little update for you all. First, the good news. We have locked it down.
Ben bunların hepsini hallederim.
Bad news, she's not sorted. She's got documents somewhere in the mansion. I want it found.
10 tane silahsız adam. Çok rahat.
I got a plan on Six to loosen her tongue. But in the meantime, search and Granny. There's a prize for whoever finds them.
Bunu da al. Bunu da al köpek. Bunu da al. Bak ya. Fail. Bir dahaki bölüm full screen çekmeyi deneyeceğim. İnşallah olur. Bir dakika şöyle bir şey yapalım. Hı. Bitmiyor la bunlar. Üf.
Şuralarda gizli kapılar var. Tam olarak şuralarda. Onları merak ettim. Ne var acaba?
I need to find those notes before Joker does.
Acaba adamları gizli öldürebilir miydim? Bu arada orada şu olması bizi durduramadı. Durdurmuş. Şurayı açarız. Burada ne var acaba? Burada bir Riddler ödülü sezdim ben. Buraya niye girdim ben? Allah Allah. Neyse ya, biz çıkışımızı bulalım. Şu X'e basarsan. Tamam. Güzel. Yağmurda bir kuş neye ihtiyaç duyar? Barınak. Barınağa ihtiyaç duyar yani. Ne bileyim.
No idea. Joker doesn't tell us his plan.
No idea.
She looks scared.
Ah, gördü. İlk silahlıları dövün. Silahsını bırakmasını sağlayın. Al bunu, sen de şunu al. Çok güzel, çok da süper. Yakında seviye de atlarız. Upgrade gelir.
Welcome to the Arkham Library. History is so important. A dramatic here, a murder there. It's enough to drive anyone crazy!
Şunları dövelim mi? Oha, neyle vurdu lan o bana? Kafa 1 milyon. Bak ya. Şunu halledelim mi önce? Çok güzel.
Come on! I'm gonna pulverize you!
Sen mi gider misin kardeş? Sen de git. Sen bir öl. Şimdi de sen öl. Yalnız lavuklar sağlam vuruyor, yemin ediyorum. Al hemen sopayı al. Ben de sana bir tane geçeyim, öl. Sen de git. Şuranın kapısını biz açtık.
Congratulations! Now all you have to do is take a stroll downstairs and save the helpless hostages. Right.
Burada hiçbir şey yok.
Oh, leaving the party so soon. What about the guests? They'll just die. Don't turn up and save the day. Oh, how frustrating. Thought it was going to be easy, didn't you? Has tonight taught you nothing?
Dün gece birileri öğrendi, anladın sen onu. Ha.
In 2 minutes, the room will fill with happy gas. The audience will be in fits of ecstasy, and then die.
Burası da kapalı. Burası da kapalı. Aç şunu. Burada bir şey var mı?
1 minute 30 to go. Oh, gotta say, I'm getting bored already. Maybe I should just press the button and... <laughs>
Burada da mı bir şey yok?
Only joking.
Ne yapacağız ya? Vallahi ben mevzuyu çakamadım. Ama kesin şurada ya. Biz göremedik. Çabuk çabuk koş. Hı, buradan. Kaç dakikam kaldı?
Remember the hostages? They're entering their final 60 seconds of remembering to breathe.
Tamam tamam, yetişeceğiz. Korkmayın.
Tick tock, tick tock.
Çabuk aç. Vallahi az kaldı, ölecek hepsi.
That trophy Was a test. Well done! You passed the elementary grade.
Çok sinir bozucu bu adamla ya. Abi ne yapacağım? Burası öyle güçsüz duvarlardan değil.
Just 30 seconds left. That running about hasn't ruined that exquisite costume of yours.
Batman, we're tied up. We can't get out.
Of, refleksler akıyor.
Thank you, Batman. Are they all gone?
Yes, you're safe. What happened?
It all happened so fast. Some patients broke in, began tearing up the place, like they were looking for something. Bill here fought back, but there were too many. They took Dr. Young. She rushed in here and they followed. I'm sorry. When I came to, we were all tied up. Doc Young was gone.
Sorun değil yavrum. Tamam, senin sorunun değil. Ya senin sorunun. Allah senin belanı vermeye. Senin sorunun. Sen yaptın her şeyi. Senin suçun. Kaç yaşındasın sen sincap? Araştırma notları nasıl bulacağız? Notları bul demişsin de nasıl bulacağımızı söylememişsin. Buradan değil. Ben nasıl bulayım notları yavrum? Şunu aç bakalım. Şurada bir şeyler vardır belki.
Ha! The only way I could have made that one easier to find is if I strapped it to the hood of that ludicrously ostentatious vehicle of yours.
Güzel.
My journey lasted little over a month, visiting academics in both Metropolis and Keystone. I was exposed to a wealth of new ideas.
Arkham'ın ruhu konuşuyor.
I began my day returning home in good spirits, eager to see my wife and family. I ended it kneeling in their blood, broken fragments of my life, pouring through dripping red fingers.
Evet. Tamam. Şimdi buralarda pek bir şey yok galiba. Burayı terk et.
Hı. Bu ne? Batman bomba oluşturur, bu haklanmayan bitirici vuruş yapabilir. Özel saldırıdan sonra zincirleme saldırı devam edebilir. Elektronik gücü geliştirerek daha fazla hasar verebilir. Ben zırh geliştirmek istiyorum ya. Zırh çok önemli gerçekten. Bakalım sıradaki zırh ne? Batsuit Lucas Fox tarafından yapılmış çok gizli prototip formülüyle hem hafif hem de çok dayanıklı zırha dönüşür. Bir dahakine de onu açacağız işte.
What's going on?
Neler mi oluyor? Bu oluyor kardeşim. Bak şimdi böyle pataküte çat çat cibili cibili ups şak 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 altılı yedili şak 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 güzel kuş cici kuş. Şuradakini görmedim sanmayın. Sömüreceğim ben bu Riddler ödüllerini ya. Siz rahat olun. Bu oyunu %100 bitireceğiz biz.
You are earning my respect, Dark Knight Detective. I'll let you help me find my socks if you keep this up.
<laughs> Çok komik. <laughs> O kadar güldüm ki memelerimden tazikli süt fışkırdı. Benim arkadaşımın sözüdür bu. Orhan. Gerçi ben bu videoyu koyduğumda Orhan büyük ihtimal kanalda video çekmiş olur. Olmazsa da Orhan'ı kınıyoruz.
We're in control. Where did she go? Don't know. Answer me! I said I don't know. She could be anywhere. Are you looking to die? Are you?
Sen ölmek istiyorsun galiba yavrum. Göbüş güzelmiş.
What's that collar do? Why is it making that noise?
It's the suicide collar, and it sounds weird.
Suicide collar?
Well, they've got some other name, but, well, we just use them to monitor patients' heartbeats. If it drops too low, the alarm goes off and a crash team rushes in.
And so does my crew if you trigger one. <laughs> How do you like them apples, Bats? Standing around in the... Let's see. Ah, the West Wing. They'd be there now if they weren't busy knocking a little sense into cash. I'll tell you what, I won't spoil the surprise and let them know you're coming.
Tamam.
Aa, E ne? Aa, böyle kendimizi savunabiliyor muyuz silahlara karşı? Çok iyiymiş. Ben bunu yeni öğrendim. Şimdi şuradan gizli bir giriş var ama orası kapalı. O zaman önce X'e basıp etrafta gizli bir yerler var mı ona bakalım. Şurası gibi örneğin. Herhalde ha. Anladım mevzuyu ben ya. İleride büyük ihtimal böyle havaya fırlatılabilen, ateş edebilen jeller olacak. 6 tane silahlı mahkum.
You're gonna need more than that.
Why? Get Joker on the radio. Tell him he's not talking. Tell us.
Şimdi.
Tell us. They'll cut off your other hand.
Do what you want. I'm not talking.
Sure you will. Harley Quinn is on her way up here soon. She knows ways to loosen your tongue.
And you don't want to find out how she does it.
She can do her worst. I ain't talking. Period. I'm not talking.
Come on.
The man belongs to me. And Batman gets it. Did I not mention his property on his way? Oh, no bother. You can stop it.
Asılı kalıp hop.
Hey, get off me!
Help me! Keep quiet! I'll be back!
Anyone got a way out of this?
Leave him there. We got bigger problems. Find the bat!
I gave you a couple of simple tasks.
Aynen, sizin yarasa gibi sorunlarınız var.
Make cash find Dr.
Ben sizin için çok büyük bir sorunum.
Young and her notes. Has anyone actually checked off one of those tasks yet?
The hell wants to protect an old room full of books anyway?
Joker, senin emirlerine karşı çıkıyor bloklar. Ne diyorsun? Şuraya siz de sessiz olur musunuz lütfen?
Man, someone should get rid of this dusty crap.
Şimdi. Şurada kimse yok değil mi? Şuradaki adam tek mi?
O da olur. Hani tekme verecektim ben ama. Birisi şöyle gelse de halledecek.
Have you checked the timesheets? I'm sure there were more of you at the beginning of the day.
You heard Joker! Joker was right. I found someone! Wake up! Do you hear me? Wake up! Doing this! What's going on?
Oha, kaç tanesiniz lan?
Keep looking.
4 tane. 4 silahlı var. Şimdi siz dağılsınız. Mesela şuradan birisi geçebilir mi?
Leave him here. Spread out and find that bat! Wait up. I'll watch your back.
Oraya dalıp hepinizi alırım biliyor musunuz? Ama silahınız var ya. Riskli, çok riskli. Şu köşeden birisi geçse alacağım aşağı ama.
Wait up! I'll watch your back!
Şu köşeden yürüsene. Şu tek başına gitti değil mi?
Come on, find him. It's just an old room full of books. How hard can it be?
Bu da gitti. 3 kişi kaldı şimdi. Bunlar dağılmaya başlayacak mı? Hep böyle.
Who needs this stuff anyway?
You may want to do a quick head count.
You heard the boss!
Got another man down over here!
Bu da gitti. Tamam, teker teker indiriyoruz. Bakalım kaç dakika olmuş. Güzel. Bunları indirdikten sonra bitiririz.
Oh. How's he keep doing this? What's going on? We gotta find him or we're next.
Bunları dövelim mi?
You hear me? Batman! Can you hear me? Show yourself!
Gerek yok canım.
So you guys may want to have a look on the walkways. I think someone left again.
Ben yokum.
Up in the air. He could come from anywhere.
Ben aslında yoğum.
Where'd he go?
Nerede lan bu adam? Nereye saklandın? Nasıl bir korkudur bu? E tabi kaba bölgenin korkusu başa bela derler. Sen de gel yavrum. Hoppala paşam Ankara meşen. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı. Beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.